Ege Eğitim Vakfı, İzmir ilindeki devlet üniversitelerindeki başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan lisans öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, eğitim süresi boyunca verilmektedir. Başvuru şartları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, İzmir'de yer alan devlet üniversitelerinin eğitim fakültelerinde yer alan bölümlerde kayıtlı olmak, toplam kontenjanın yüzde yetmiş beşi bu şarta sahip olan öğrencilere verilecek. Ailesi İzmir'de ikamet etmek veya İzmir'de yer alan üniversitelerde kayıtlı olmak, toplam kontenjanın yüzde yirmi beşi bu şarta sahip olan öğrencilere verilecek. yirmi dokuz Ekim iki bin bir tarihinden sonra doğmuş olmak. Eğitim hayatını devam ettirebilmek için maddi desteğe ihtiyaç duymak. Burs başvuruları yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört ile on üç Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.